Merhaba arkadaşlar. Bugün SQL Server üzerinde sorgu yazarken tekrar eden kayıtların gelmemesi için kullandığımız Distinct operatörüne değiniyor olacağız. Ben İsmail Adar. Kısaca kendimden bahsedeyim. Silikon Akademi'de eğitmen ve danışman olarak çalışıyorum. SQL Server üzerine ekranda gördüğünüz kitapları yazdım. Ayrıca hem ulusal hem yerel birçok portalda SQL Server ile ilgili yazılar yazıyorum. Uzun zamandır SQL Server eğitimleri veriyorum. SQL Server eğitimleri verdiğim için Microsoft tarafından bana MCT yani Microsoft Certificate Trainer sertifikası verildi. Şimdi konumuza dönebiliriz. Konumuz Distinct operatörüydü. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar, Distinct operatörünün kullanımı sorgumuzu yazarken select ile kolon listesi arasına Distinct operatörünü yazıyoruz. Distinct operatörünün ne iş yaptığını az önce de değinmiştik. Distinct operatörü arkadaşlar, sorgumuzdan gelen ve tekrar eden kayıtların elenmesi için kullanılıyor. Nasıl bir fayda sağlıyor bize? Örneğin bir tablomuzda müşterilerimiz ve müşterilerimizin hangi şehirden olduğunu tuttuğumuzu düşünelim. 5000 tane müşterimiz var. Fakat biz kaç farklı şehirden üyemiz ya da müşterimiz olduğunu merak ediyorsak burada select city from tablo dediğimiz zaman 5000 tane, yani müşteri sayısı kadar kayıt gelecektir. Ve bazı şehirler tekrar edecektir. Örneğin İstanbul 1000 kere gelmiş olabilir. Fakat biz bunun bir defa eğer listelenmesini istiyorsak distinct kullanmamız gerekiyor. Distinct kullanırken arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta, distinct kolon listesiyle beraber kullanılıyor. Yani çok sık birçok kitapta sadece tek kolonla kullanılıyormuş gibi gösterilse bile birden fazla kolonla da beraber kullanılabiliyor. Şimdi isterseniz hemen demoya başlayalım. Ben Management Studio'yu açayım arkadaşlar. Management Studio'yu açtığım zaman ilk önce sorgumuzu yazalım arkadaşlar. Evet, AdventureWorks veri tabanımızı kullanalım. Production nokta product tablosu. Evet, yıldızla bir bakalım. Evet, tüm kayıtlarımız gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Örneğin color kolonumuz var. Şöyle sadece color kolonunu alalım. Sorguyu biraz büyüteyim. Bakın çalıştırdığım zaman dikkat ederseniz 504 tane kayıt geliyor arkadaşlar. Fakat bazı renkler tekrar ediyor. Örneğin nallar birçok defa var. Yine black dediğimiz renk tekrar ediyor. Silver tekrar ediyor. Ben her rengin bir defa gelmesini istiyorsam arkadaşlar, select ile kolon listesi arasında distinct operatörünü yazıyorum ve çalıştırıyorum. Böylece tablomda arkadaşlar gördüğünüz gibi her renk, var olan her renk bir defa geliyor. Bu şu demek aslında. Benim tablomda 504 tane kayıt olmasına rağmen 10 farklı renkte ürün var diyebilirim. Distinct operatörünü bu senaryolarda çok kullanıyoruz. Ayrıca şöyle bir örnek yaparsak daha anlamlı olacaktır. Örneğin bizim Sales Order Detail diye bir tablomuz var bildiğiniz gibi AdventureWorks üzerinde. Ve bu tabloda biz yaptığımız satışları tutuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bakın, burada Product ID kolonu var. Product ID satılan ürünün numarası. Ben eğer ki Distinct Product ID dersem arkadaşlar, bu şu demek: bugüne kadar en az bir defa satılmış ürünün numaraları aslında. Bakın, 266 tane ürün bugüne kadar en az bir defa satılmış demek ki bunu da raporlarımızda çok sık kullanıyoruz. Şimdi bir önceki örneğe dönelim arkadaşlar. Şöyle yeni bir sorgu penceresi açalım. Bakın, Distinct Color dediğimizde az önce de gördük, 10 kayıt geliyor. Ama bununla beraber arkadaşlar, eğer istersek mesela size diye bir kolonla beraber kullanabiliriz. Bakın, Distinct Color yazdığımda 10 kayıt geliyor. Artık size ile beraber ikisini birleştirerek iki kolonun unique olması, yani tekrar etmemesi istenecek. Dikkat edin arkadaşlar. Örneğin bakın, black ifadesi null'la beraber, black 38 ile black 40 ile beraber listeleniyor oldu. Tüm size değerleri bittikten sonra yeni bir renk değerine geçilip blue'dan devam edildiğini görebiliyoruz. Distinct ile beraber arkadaşlar, çok sık kullanılmasa bile Distinct ile beraber tüm kolonları temsilen yıldızı da kullanabiliyoruz. Hata vermeyecektir. Select Distinct yıldız demek aslında tüm kolonları kapsıyor. Burada şöyle bir şey var. Biz Distinct yıldızla beraber kullandığımızda tamamen bir row'un başka bir row'la, yani tüm kolonlarının aynı olması gerekiyor ki böyle bir durum ilişkisel veri tabanı yönetim sistemlerinde bir problem aslında. Bu sebeple böyle bir kullanımın çok bir mantığı olmasa da veya böyle bir kullanımda tekrar eden kayıtlar eleniyorsa veri tabanı yapısının tekrar gözden geçirilmesi gerekir. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Konuyla ilgili sorularınız olduğunda ekranda gördüğünüz iletişim adreslerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mail adresim, Twitter adresim ve blogum üzerinden bana yazabilirsiniz arkadaşlar, her türlü soru ve sorunlarınız için. Ayrıca TechNet forum üzerinden de sorularınızı bana ve benim gibi SQL Server ile ilgilenen birçok arkadaşa yönlendirip hızlı cevap alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.